Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Rusya'nın meşhur ballı pastası Medovik'in orijinal yapımını göstereceğim. İncecik katlarıyla dillere destan bir pasta. Hem yapımı zevkli hem de sonucu muhteşem. Evvela hamurunu yapalım. 100 gram tereyağı tarttım ve kabın içerisine ekledim. 150 gram toz şekeri tereyağı üzerine bırakıyorum. 2 yemek kaşığı bal ekliyorum. Bal sadece hamurunda kullanılıyor arkadaşlar. İç harcında bal yok. Benmari usulü eriteceğim. Yani buharda kaynayan suyun üzerinde eriyecek. Suyla kap temas etmeyecek, acılık vermesin diye. Kısa sürede eriyor zaten. Bak, bir tatlı kaşığı karbonat veriyorum. Ve şöyle köpür köpür oluncaya kadar ocakta tutuyorum. Benmari yani buharda tutuyorum. Bak köpürdü mü? Gördün mü? Şimdi çek bunu ocaktan. Masanın üzerinde ılınsın. Karıştırarak da daha hızlı ılıtabilirsin. Arkadaşlar 2 tane yumurta kullanacağız. Yumurtayı önceden ayrı bir kapta çırpmamız lazım. Daha fazla yumurta kullanmıyoruz. Tamam. Diğer tariflere aldanmayın. Daha geniş bir kapta birleştirme yaptım. Tereyağıyla yumurtayı birleştirdim. Bak böyle güzelce karıştırdım. Rengi koyulaştı. Şimdi buraya 450 gram un ekliyorum. Peyderpey elekten geçirerek pürüzsüz bir hamur elde etmek için bu işlemi yapmamız lazım. Acele etmeyelim yaparken. Ellerimle son dem toparladım. Aha böyle yumuşacık pürüzsüz bir hamur elde ettim. Şimdi bunu 20 dakika poşetle üzerini kapatarak oda ısısında dinlendireceğim. Aha dinlendi. Gördün mü hamuru? Şimdi bundan 10 tane eşit beze çıkartacağım. Tartın varsa bu ölçüleri arkadaşlar 83 gramdan 10 eşit beze çıkıyor. Muntazam bir şekilde yuvarladım. Gördün? Şimdi teker teker açmaya geldik. Bunları fırında da teker teker pişireceğiz. Katlarımız bu şekilde oluşacak. Fırın kağıdı üzerinde açalım. Çünkü çok ince bir hamur dağılır gider. Merdane ile bu şekilde açabilirsin. Çapı da 25 santim olacak. Fırını önden ısıtırsın. 10 dakika öncesinden alt üst ayara getirirsin. Isın 180 derece olur. Orta rafa verirsin. Bir tanesi 4 dakikada pişer. Birini pişirirsin, diğerini verirsin. Birini pişirirsin, diğerini verirsin. Tamam mı? Biri pişerken böyle başka bir fırın kağıdında açarsın. Fırından çıkartırsın, bunu verirsin falan falan. Yani ben böyle çalıştım. Sen de böyle çalış lütfen. Orijinal sonucu elde etmek bunu yapmayı gerektiriyor. Bak fırında da doğru söylediğimi kanıtlıyorum sana. Alt üst ayar 180 derece orta raf.
Şimdi bunu fırından çıkartıyorum ya bak. Çıkarttım şimdi. Kaldırıyorum hemen. Gördün mü nasıl ayrılıyor fırın kağıdından? Hiçbir bilgiyi gizlemiyoruz. Gayet pratik. Şimdi bunu muntazam bir şekilde yuvarlak nasıl keseriz? Her biri 25 santimden açıldı. Bize 22 santim lazım ve kenar kıtırı lazım. 22 santim çapında bir tabak var. Bu tabaklar standart öyle oluyor zannedersem. Mümkünse sen de ölç, koy hamurun üzerine, keskin bir bıçakla bu şekilde geçerek kenarları kes işte. Gördün mü muntazamlığı? Yüz yuvarlak muntazam bir şey. Şimdi kırıntıları da rondoya aktaralım hepsini. Bunları un haline getireceğim. Blender'da iki bıst yaptığında zaten bu un haline geliyor biliyorsun sen. İşte geçmiş olsun. Hamurumuz tamam mı? Bak mis gibi, aferin, ben bayağı iyi yaptım bunu. Şimdi kremasını yapacağız. 650 gram ekşi krema. Sour cream yazdım ya oraya. Ha, o ekşi krema. Yoksa 450 gram süzme yoğurtta 200 ml ne ekliyorsun? Krema ekliyorsun. Standart krema. O zaten ekşi kremaya dönüşüyor. 150 gram da pudra şekeri verdin mi? Mikserin yüksek devrinde güzelce çırptın mı? Yoğunlaştırdın mı? Bak şimdi ekrana. İşte krema bu arkadaşlar. Tamam. Bütün olayımız bu. Şimdi hemen pastamızın oluşumuna geçelim. Mis gibi iş çıkartıyoruz. Şöyle bir pasta tabağı. Alta bir tane hamuru koyuyorum. Üzerine kremayı bol bol sürüyorum. Sonra arkadaşlar diğer hamuru koyuyorum. Sonra tekrar krema sürüyorum. 10 tanesini de aynı şekilde uygulamayı çekiyorum. Kenarlarını da ihmal etmiyorum. Merak etme, kremamız 10 tanesine de yetiyor. Üst kaplamasını da aynı şekilde yapacağız. Bu sonuncu kat. Hepsini teker teker çekip canını sıkmayayım istedim ama aynı zamanda da anlaşılır olmasını istiyorum. Çünkü bu tarifi bekleyen güzel arkadaşlarım var. Gördüğünüz üzere her tarafını kremayla kapladım. Hamur katları muntazam. Üzerine de kırıntıları üzerine, yanlarına da yapabiliyorsan yap. İşte pasta bu. Ama üzerini kapat, buzdolabına kaldır. En az 8 saat buzdolabında her şey muntazam hale gelsin. Pastamız oluşsun, lezzet otursun. Lezzetimiz oturdu. Keserken neye ihtiyacım var? Bıçağımızın mutlaka sıcak suyla ısıtılıp peçeteyle kurulanması gerekiyor. Ve tek seferde dilimler kesilmeli ki pastanın içi dışına çıkmasın. Aa, bu muntazam pastane görüntüsü açığa çıksın diye. Yumuşacık dokusuyla, hafif lezzetiyle hakikaten çok güzel. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Saygılar.